Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben başlıyoruz.
Aa, çok güzel bir Barbie Defne bu.
Hı.
Makasla keseceğiz şimdi iplerini.
Hı?
Buyurun.
Evet, bir tane tarak çıktı.
Hı, çabuk bak.
Onlar tokaları galiba.
Hı.
Aa, simli bir tarak. Defne galiba bunun saçları böyle simli simli oluyor.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Yere basıyorum.
İşte oldu.
Hı. Bir daha yapışıyor.
Barbie kurtuldu.
Rengarenk saçları var.
Bakayım şu Barbie'ye bir.
Gökkuşağı gibi.
Hmm, saçları çok güzelmiş.
Barbie'nin saçlarını simle tarayacak Defne.
Ay Defne çok güzel oluyor.
Ay, gerçekten mükemmel.
Evet.
Biraz buralara da yapalım. Ay, çok beğendim ben bunu.
Evet.
Işıl ışıl.
Evet. Kayıyor.
Evet. Pırıl pırıl, biraz da şu morlara da yapalım sim. Hmm.
Harika gerçekten.
Gerçekten de müthiş.
Hı.
Bayıldım. Keşke benim de böyle bir tarağım olsa.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Harika oluyor gerçekten. Aa bak burada farklı renk saçlar çıktı.
Gel.
O bir tatil çok güzelmiş.
İstersen sana da biraz sürelim Defneciğim.
Şimdi
Ben sana sürerim, olur mu?
olur.
Hadi bana ver şimdi elindeki tarağı.
Al.
Hmm, şimdi seni ışıl ışıl parlatalım.
Tamam.
Ay Defneciğim çok güzelsin.
Hmm.
Gerçekten de ışıl ışıl parladın. Biraz da buraya sürelim. Oo, pullarımızı sürdük.
Evet.
Evet, Barbie'nin malzemeleriyle.
Defne, çok güzel oldu biliyor musun saç?
Evet.
Barbie sürdü onu.
Hı hı.
Harika oldu ya.
Yine benim çocuk sürdü.
Defne senin saçına mı sürdü? <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.